Hasretin ateşiyle yanan yüreğimde demlediğim çayım. Sen gelip bayat diye içmedin. Ben o ateş sönmesin diye ömrümü yakarken gün gün, sen tükenen ömrüme bir vah bile demedin.
Ben sana sarılmak için kollarımı açıp dolaşırken, sen aynalarda kendine bakmaktan beni bir kez bile göremedin. Şimdi seviyorum desen faydası olur mu aşka? Akıl elveda dedi artık bu fani başa. Bakma sen, bakma, bakma bu gözümden akan yaşa. Bir daha böyle güzel sevilmeyeceksin.
Gönlümün sokağında tek katlı evin hep hazır. Manzarasını sorma. Ön taraf hasrete, arka taraf efkara nazır. Mevlam yazmasa bile gel kendin kaderime yazıl. Bir daha böyle güzel sevilmeyeceksin.
Sen sevmesen bile inan razıydı bu gönül. Benim sevgim ikimize de yeterdi bir ömür. Sevene işkence bu hayat, sevilene ise hep ödül. Bir daha böyle güzel sevilmeyeceksin.
Gidene kal demek yakışmaz derler. Ben sevilmedim lakin sevildiği kadar sevilsin eller. Kapansın, kapansın seni başkasına sarılırken görmeden gözler. Bir daha böyle güzel sevilmeyeceksin.
Canımın yarısını canının önüne koydum. Açmadım pencereni, yerlere döküldüm. Bahçende açmayan tek güle döndüm. Sen başkasına güldün, ben gülüşüne öldüm. Bir daha böyle güzel sevilmeyeceksin.